Bugün bir anneye ayağına
<laughs> Şıp şıp. Aa, beraber yine buraya geldik biz. Neden? Çünkü Ahlas burayı çok seviyor.
Ben onu yapabilir miyim?
Atlayabilirsin anneciğim. Dikkat et, tamam mı?
Ayağa kalk.
<laughs>
Hadi sen de gel.
Ben atladım mı çıkamıyorum ki ya. Bence burada zıplaması daha keyifli. Sen buraya gel.
Birlikte kayıp giyelim.
Hadi. Zıplıyorum.
Ay.
Yardım edeyim mi? Ama bence kendin çıkabilirsin.
Ettim
Aferin sana. Oo, hadi tut elim, beraber zıplayalım.
Hayır ben.
Tamam, sen ayrı zıpla. <laughs> Oh, bak burada basketbol topu var. Burada da şey var.
Hadi kaydırağa gidelim.
Hadi gidelim aşkım, kaydırakta kayalım biraz biz. Bir de orada kayalım. Tamam, gidiyoruz. Şu küçükten kayalım mı?
Oturuyorsun.
Şurada küçük var, kayalım mı?
Hayır, bir tane kayayım.
Ay büyükten ben uçuyorum ya.
Ben
Sen büyükten kay gel hadi. Tamam mı? Ben seni bekleyeyim.
sen de gel bilmiyorum.
Ben çıkamam annem oraya. Hı. Hadi bakalım.
Evet, hadi gidelim, nasıl kalkayım ben, tamam mı?
Tamam, kayacağım dedin ya, kay, ondan sonra atlarsın.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım çık.
Ondan kayacağım, ondan da kayacağım.
Tamam tamam aşkım, ben burada seni bekliyorum.
Tamam.
Koş. <laughs>
Uçmadım ki ya.
Uçtun.
Uçtum. Hadi bir de dedim gideyim.
Gidelim. Abi yok ki.
Evet.
O abi burada yok. Onu bir kere gördük. Sana bir kere vurmuştu. Sonra gitmiş.
Evet. Seni diyorum.
Aa bak ben buradan bakıyorum.
Hayır sen de.
<laughs> Geldim geldim geldim. Uh. Ay çok yüksek zıplıyor. Atlayacak mı? Hadi. Geri geri mi? Atla. Bir, iki, üç.
Sen geri at.
Ben geri atlamakta biraz korkabilirim. Ben normal atlasam olur mu?
Hayır.
Ne olur.
Ah.
Çıkıyorum. Atlıyorum. Beraber atlayalım.
Hayır, ben çıkıyorum.
Gel çık, beraber atlayalım.
Tamam. Hadi.
Hadi. Zıpla zıpla zıpla. <laughs> Bacakları titriyor. Tamam mısın? Bir. Geri mi atlayacaksın?
Evet.
İki. Üç. Oo. <laughs> İyi misin?
Evet.
Geliyorum. Anneciğim iyi misin aşkım?
Hayır, düşmedim.
Kafan,
Kafama vuracaktım ya.
kafan acıdı mı peki?
Hayır, acımadı. Ben uçarak geri atladım.
Emin misin? Evet arkadaşlar, biz şimdi buradan nasıl çıkacağız? Allah. Tamam. Oh.
Kaldım burada.
Çıkamadım. Ay kaldım, çıktım ya. Çok zor çıktım ama.
Hadi. Geri atlayacağım.
Hadi bir, iki, üç. Yavaş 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 yavaş. Oh. <laughs> Geliyorum. Bir, iki, üç. <laughs> Ya çok eğlenceli ama işte şurada bir ip ip halat bir şey olsaydı. Kaldık burada. Nasıl yağmur yağıyor, duyuyor musun sesi? Yukarıdan geliyor. Dışarıda çok yağmur yağıyor arkadaşlar. Nasıl sesi geliyor buraya? Böyle pıtı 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 pıtı. Nasıl çıkacağız şimdi? Sen çıktın da ben kaldım.
De, kaldım burada.
Tamam, ben daha atlama. Ah, ben kaldım. Ben şuraya oturayım, ben yaşlıyım annem, yoruldum. <laughs> Bir, iki, üç. <laughs> Ay çok yorulduk. O tarafta da küpler var. Şu diğer tarafta şurada bir tane şey var. Onun orada da küpler var. Oradan çıkıyorsun çıkıyorsun, dengeyi kurmaya çalışıyorsun. Kuramazsan pat yine küplere düşüyorsun değil mi aşkım?
Evet.
Bak burada da yüksekli zıp zıp var. İkili. Hemen keşfedelim. <laughs> Gidişe bak. <laughs> Geliyor geliyor. <laughs> Partak oo. <laughs> Ay Ahlas çok güzel atladın aşkım ya. <laughs> İyi misin? Yardım edeyim mi?
Ay ben çıktım.
Çorapların çıkmasın anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Dikkat et onlara.
<laughs> Hadi gel bana bir öpücük at. Ne diyorduk biz arkadaşlara?
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar, hoşça kalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.